Arkadaşlar şimdi size kendi yaptığım ve yapmadığım oyuncaklarımı göstereceğim. Ee, bu yatağı ben yaptım. Şu şekilde göstereyim. Ayakkabı kutusundan.
Karabiber olayına ne diyeceksin? Yani kızım, dünyada karabiber yüzünden hapse girecek kimin kocam mı var?
Bu Barbie bebeğimin örtüsü. Böyle bir yastığı var.
Üstüne üstüne Halide teyze neden o kadar sinirlendi o zaman?
Tabii bunu yapıştırmadım.
Bu da mı fırsat?
Bunu yapıştırdım.
E tamam. Fırsat değil, tavrı tarzı benim Nejat'ın gibi değil ama yine de aklımdan çıkaramıyorum Şenay.
Tamam. Bunu koyalım. Daha sonra
Canım, Fidancığım. Bak tamam, adam kocana benziyor.
burada böyle şey var.
Yüreğim böyle ona doğru akıyor, anlıyorum. Ama yani bir tanem unutma ki bak, bu adamın bir sevgilisi var.
Hop. Burada da bu şekilde bir şey var.
Üstelik çocukları var. E şimdi yakında düğün de yapacaklar.
Kalemler.
Yani bir yerde evlisin.
Altında böyle bir şey var. Aa, çıktı.
Sen şimdi tutmuyorsun adam kocamın da gözü kocam olabilir diye.
Neyse. Oradan tuttuğum için çıktı. Ben bunu takacağım.
Anlıyorum, yaralısın. Ama yani düşünsene.
Ortasında da kalemler var. Söyleyeyim.
İş adam insanlar ne derler yani?
Göstermeyeyim.
Evli barklı adam.
Şöyle çanta var.
İşte yani haklısın.
Barbie'm. Ayakkabıları çantanın içinde. Ayakkabıları da mor.
Anlatmam lazım bu düşünceleri.
Alanlar bilir. Yeni aldık. Benim hiç oyuncağım yoktu.
Ben abla.
Ben istedim annemden. Böyle bir mutfak. Barbie'si içinde değil. Barbie kendini zaten. Buraları falan açılıyor. Buralarda şeyler falan var. Böyle bir kutu. Ne için getirdiğimi hatırlamıyorum.
Haklısın, anlıyorum. Nasıl Burak'la konuşamayacağım. Bırakırım işte.
Ya. Yam yam.
Sonra da uyudum. İyi geceler canım.
Bunlar içecekler.
Bay bay.
Bir ta-, iki tane böyle gazoz. Böyle de iki tane şey. Bu dolap. Dolabın kapağı şöyle. Bir de böyle altı var. Ben yapıştırdım lolleri. Bu dondurma zaten vardı. Takmak istemiyorum. Daha sonra takacağım. Bu var. Bu defter setin içinde değil. Ben koymuşum. Poşetin içine. Şu ikisi büyük. Bunlar setin içine dahil değil. Onlar olduğu için onları koydum ben. Ee, şöyle bir spatula var. Böyle bir
Canım uykun mu kaçtı?
ya böyle bir şey var. Bilmiyorum. Böyle küçük bir tencere var.
Burak?
Kalpli bir şey var.
Ne abla?
Daha sonra böyle bir şey var.
Sen de annenin odasından mı aldın yoksa?
Bu da dolabın bir parçası.
O adam salak gibi bomba hissettim.
Tava.
Eğer ki birine bir şey söylerse her şeyi mahveder. Şu zamanlamaya bak.
Kalemlerin kutusu.
Allah kahretsin ya.
Ben bunu çanta olarak kullanıyorum bebeğime.
Tam düğün öncesi.
Böyle de çantası var.
İnşallah Furkan karşısına çıkmaz. Yok canım, o kadar da değil. Elinde bir kanıt olmadan kim inanır ki ona? Kanıt.
Ha, kaşığı göstermemişim böyle de.
Kanıt mı?
Bir kaşık.
Kanıt. Ne varsa elinde ne var ne yok bilmiyorum ki.
Oyun hamurlar var. Hepsi karışık. Bir tek bu karışık değil, bu mor. İkisi diğer, ikisi karışık mor bunlar.
Canım benim. İnsanların özel eşyaları onlardan izin almadan alınmaz, tamam mı? Bu yaptığın çok ayıp bir davranış oldu.
Böyle de bir şey var.
Ver bakalım elindekileri.
Bu setin içinde dahil değil. Bay bay.
Ver bakalım onu da.